Geldik.
Evet geldik teyze. Teyze hoş.
Efendim.
Seninle birlikte belki bugün su, e, su partisine gidebilir miyiz? Hani yeni açılan bir aquapark var ya.
Yar e, tatile oraya gidelim direkt.
Tamam.
E, şimdi ilk ben bir bize bir şeyler hazırlayayım. Tamam mı?
Tamam. E, ama üstlerim tam da kapının önünde bavul. Normalde biz saatte çıkacaktık ama bir şey olmaz.
Sen burada otur, ben sana bir tane tablet getireyim, tamam mı? Tablet oyna.
Tamam teyze.
Senin tabletin var mı?
Var. Evde.
Tamam, bir dakika ben de getireyim. Ben de olan tableti getireyim sana.
Tamam.
Al bakalım.
Tablet. Ee, bir şey diyeceğim teyze.
Ben içerideyim, bir şeyler hazırlayacağım.
Tablet oynamak için kaç dakika veriyorsun bana?
İstediğin kadar oynayabilirsin teyzeciğim.
Ne? Annem olsa en fazla beş dakika oynayabilirim.
Tamam hadi ben içeri geçiyorum. Bu arada bak bunlardan yemek istiyorsan.
Tamam. Lüpür lüpür yerim. Ve ve devamlı hatırlamıyorum. Yakalıyor dönüyor.
Bildiğin kızı evinden kaçıracağım. <laughs> Neyse. En iyisi ben de valizimi hazırlamak.
Açayım.
Evet, valizlerimi alayım.
Ya bu tur çok eğlenceli.
Şurada bunu giyerim en iyisi giderken. O kalsın dolabımda. Şunları böyle koyalım. Ay ne oldu bir anda? Ses geldi. Bakayım en iyisi. Ay ne oldu? Bakayım ben. Diana ne oldu teyzeciğim?
Teyze tablet düştü.
Ya teyzeciğim bunun için mi ağlıyorsun ya? Hiçbir şey olmaz. Bende bunlardan bir sürü var.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Tamam.
Ama tatil için gidip bavul almamız lazım. Annem de şimdi.
Ben şimdi kendimi hazırlıyorum, tamam mı?
Aha.
Eşyalarımı ben toparlayayım, sonra hallederiz onu. Hadi.
Tamam.
Ben geçiyorum içeri. Sen hop, bunu da bırakalım şöyle.
Tamam.
Tabii işte bir şeyler yap burada. İstiyorsan oyun oyna.
Ne oynayayım?
Ya da istiyorsan böyle tasarım odama geç.
Ne?
Sen burayı görmedin mi daha önce?
Hayır.
Tamam, otur burada bak, resim çizebilirsin. Evet. Üstümü değiştireyim. Şunu koyalım içine. Birinci bölüm hazır. Bandajları da şu kalsın. Teyzeciğim.
Efendim.
Hadi gel.
Tamam. Teyzeme kamerayı da götüreyim böyle. Teyzem sevinsin. Unutmayalım kameramızı. Teyze bak ne getirdim.
Aferin sana bakayım. Hadi gidelim. Çıkalım şimdi sınava gidelim.
Tamam. Hı. Ama kapıdan gizli almalıyız. Hatice abla görmesin.
Geldik sonunda ya.
İnşallah Hatice abla seni görmez. Kendisi çok deli birisi. Teyze çok dikkat et.
Sanırım baban içeride. Bugün hafta sonu ya.
Evet, babam içeride olabilir.
Tamam. Bak teyzem bir dakika sus sen bir. Bak ben gizli gizli gireyim. Hemen zaten kapının önünde. Hemen alıp geleyim.
Babam zaten satranç odasından asla çıkmaz. Satranç oynamaya <laughs> bayılır.
Tamam. Tut bakalım. Evet şimdi hemen kaçalım. Bunu yapalım.
Aa, dur.
Ah geldik sonunda ya.
Geldik teyze. Biraz yol uzundu sanki, değil mi?
Evet. Hazırlattım ben odayı.
Hmm.
Sonra yerleştirelim eşyaları. Bunları bırakalım bir.
Tamam. Ay çok güzelmiş burası teyze, banyomuz.
Gel senin odana bak.
<gasps> Çok güzel.
Ve tek kalacaksın.
Yes be. Artık Mark'lı kalmayacağım da. Teyze biliyor musun? Ben sanırım Mark'ı özledim.
Ama burada olsaydı anlaşamayacaktınız.
Ama teyze o benim kardeşim.
Ama bak şu an burada olsa anlaşamazdınız. Hem biz seninle eğlence kız kıza vakit geçirdiğimizi düşün.
Hı hı. Evet, güzel olabilir belki.
Tamam o zaman hadi sen biraz uzan istersen uyu. Tamam mı? Ben de e, odamızı falan yerleştireyim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Hmm.
Evet ben de hemen alayım. Ve benim çantalarım nerede acaba? Acaba benim çantalarım nerede öğrenebilir miyim? Çok gülerim. Acaba benim çantalarım nerede? Ya. Asıl
Eşyalarını al. Tamam, eşyalar var zaten içinde.
gerisi gidebilir.
Tamam, şimdi gidebilirler. Aa, eli öyle kaldı.
Elim kaldı. <laughs> Evet bakın arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şunu alın elimden. Tamam defolun gidin şimdi. Sonra hallederiz, bu çanta kalsın burada. Bunu da kapatalım. Gel biri bir bir. Neyse ben çok şaşırdım biraz. Ağzım öyle kalacak en sonunda. Buraya götürüyorum, buraya götürüyor. Neyse dizeyim geleyim. Evet dizime göre.
Teyze.
Efendim.
Benim çantamı ne zaman koyacaksın?
Şimdi.
Tamam. Benim dolabım çok güzel değil mi?
Hı hı, çok şirin bir dolabım var. Elbiselerini yerleştirelim. Bu senin geceliğin değil mi?
Evet. Of teyze.
Tamam onları hallederiz bir dakika. İkişerli ikişerli koyalım. Hem buralara da şöyle koyalım. Ya da tabletini buraya almayalım.
Bir kat direkt senin dolabın olsun. Niye biz bu kadar uğraştık ki? Burada kalmaya devam etsin. Tabletin şeyini buraya koyalım. Emziğin şeyin burada olsun. Şu çantayı çöpe atalım. Tuvalet aldı götürdü teyzeciğim. O, o çantanı tuvalet alıp götürdü. Burada burada başında kalsın.
Tamam.
Hadi ben üstümü değiştiriyorum. Sen de üstünü değiştir. Tamam mı?
Tamam.
Şunu giyin. Bir dakika ben sana vereyim. Bunu giyin.
Tamam teyze.
Ben de gidiyorum.
Hı, giydim. Ay çok güzel oldum. Benden güzeli yok.
Ben de üstümü giyineyim. Acaba ne giysin? Bugün burası soğuk. O yüzden bunu giyeyim. Kızım senin adın neydi? <laughs>
Teyze.
Efendim teyze.
Diana.
Diana hadi gidelim. Şu ananı da ne biçim isim koymuş sana ya.
Rus ismi.
Benimki gibi olabilir mesela Asya ya da Naz.
E biz Türk değiliz ki teyze.
Benim ismimi koyabilirdi. Ay yanlış yere gittim teyzeciğim.
Teyze biz Türk.
Evet. Şimdi mayo alalım. Sonra denize ineriz.
Evet teyze.
Burada hiç güzel mayolar yok. Sana göre bak, bak buldum ben bir tane.
Evet güzel bu biraz.
Evet sen dur bakayım, ben de kendime bakayım. Hadi deneyip gelelim en iyisi.
Tamam teyze.
Hmm, bence fena olmadı.
Teyze.
Efendim.
Adamın yanında soyunduk biz.
Hayır teyzeciğim, diğer yerine soyunduk geldik.
E teyze adam burada.
Bir şey olmaz dedik. Öyle değil ama teyzeciğim, yani biz başka yerde giyindik geldik. Aa teyzeciğim ben bunu da denemek istiyorum.
Tamam teyze.
Sana göre başka yok zaten burada. Evet bence daha iyi oldu. Buradan bir tane çanta alalım. Eşyalarımızı koyalım içine.
Teyze şunu almazsan ağlarım.
Mavi mi istiyorsun?
Evet güneş kremlerini de unutma.
Bak ben kartımı yukarıda unuttum. Gidip kartımı alır mısın yukarıdan tatlım?
Tamam.
Evet.
Dur bekle bir dakika. Şöyle bir olay olsun. Birinci kata gitsin. Sonrasında